Carevella T5 2009 model aracımıza çeki demirinin montajını yapacağız. Öncelikle tamponu söküyoruz. Tamponun şurada tekerleğin orada ikişer tane vida var. İki tane bu tarafta, iki tane diğer tarafta. Şu uçla T20. T20 uçla şu vidaları söküyoruz. Daha sonra stopları söküyoruz. Şurada iki tane vida var. Yıldız uçlu bunlar. Şunlar. Şu vidaları söktükten sonra sağa doğru, sağ sinyali sağa doğru bastırıp çıkartıyoruz. Şu tırnaklardan kurtarıyoruz. Daha sonra stopu sökmek için bir düz tornavida vasıtasıyla kablosunu, soketini çıkartmak için vasıtasıyla hafif kastırıp komple soketi geriye doğru çekiyoruz. Sinyali kurtarıyoruz. Şimdi şu iki tane vidayı sökeceğiz. Şu parçayı çıkartmak için iki tane vidayı söküyoruz. Şimdi şuradaki klipsleri söktükten sonra iki tane klips var. Şurada tampon iç kısmındaki şu iki vidayı da söktükten sonra aynı zamanda şöyle biraz kaldırıp içe doğru baktığımız zaman şöyle şuradaki yerde de şu vida var mesela. Yine T20 anahtarla sökülüyor. Bu kadar söktükten sonra tamponu elimizle tutup geriye doğru, ben söktüm gerçi ama yine size göstermek için, vidaların yerini göstermek için tekrar videoya çektim. Geriye doğru, arkaya doğru çektiğimiz zaman tampon çıkıyor. Tamponu söktükten sonra şu demiri sökeceğiz. Onu da şu içeriden göremiyoruz. Şu üst kısımdan vidalar tutuyor kendisini. 12-13 vidalar var. O vidaları söküyoruz. Görünmüyor ama. Şu 12-13 vidalar var. Onları söktükten sonra şu demiri çıkartacağız. Tampon arkasındaki demiri. Arkadaşlar arka muhafazayı söktük. Demirini. Şurada iki tane sol taraf için iki tane vida, sağ taraf için iki tane vida var. 13 anahtarla sökülüyor. Şöyle. Şimdi çeki demirimiz de bu.
Üzerine 3 tane solda, 3 tane sağda somundan kaynatılmış. Şuralara girecek. Şuralara girecek. Burada zaten baktığımız zaman delikler mevcut. Şu alttan muhafazayı da söktük. Teker muhafazası, davlumbazı. Şuraya deliklere denk gelecek şekilde çeki demirin demirini iteceğiz. Sonra üzerindeki mevcut somunlara, vidaları sıkacağız. Evet arkadaşlar, montajını tamamladık. Yerine oturtturduk. Ondan sonra şuraya içten göstereyim. Şurada 3 tane vidası var. Şurada da 3 tane sağda, 3 tane solda. Şöyle kendi mevcut somunlarına vidalandı. Güneşten pek belli olmuyor ama şöyle vidaladık. Şimdi geri toplayacağız tamponu falan. Şöyle elektrik aksamı buraya gelecek. O da yine tesisatın içinde çıktı. Şurada şuraya bağlanacak. Kablosu böyle iki parça. Biri sağ taraf için, diğeri de sol taraftaki sinyale, biri sağ taraftaki sinyale, biri sol taraftaki sinyale gidecek. Evet arkadaşlar, çeki demirinin montajını tamamladık. Tamponu söktüğümüz gibi geri taktık. Yalnız elektrik bağlantısını henüz yapmadım. Stoplara elektrik bağlantısını yapacağız. Elektrik bağlantısı yaptıktan sonra tekrar bir video çekip yayınlamayı düşünüyorum.